Tüm Türkiye seninleyiz, hep birlikte ustamız. Recep Tayyip Erdoğan adımız. Tüm Türkiye seninleyiz, hep birlikte ustamız. Bu oyunlar, bu tuzaklar, bu çilgin tezgahlar bizi yolumuzdan asla alıkoymayacak. Sevdamızı taşa yazdık, rüzgar kıyamette siler. Tüm Türkiye seni sevdik, bu aşk kıyamette biter. Sevdamızı taşa yazdık, rüzgar kıyamette siler. Tüm Türkiye seni sevdik, bu aşk kıyamette biter. Recep Tayyip Erdoğan adımız. Tüm Türkiye seninleyiz, hep birlikte ustamız. Recep Tayyip Erdoğan adımız. Biz gençliğiz, geleceğiz, seninleyiz ustamız. Aşkımız, sevdamız, tutkumuz, dostluğumuz,
Bildiğiniz gibi Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu bu gece bizimle birlikte olacaklar.
ebedi olsun.
on beş Temmuz gecesi Samsun'daydı. Kurtuluş Destanı'nın başladığı şehir. Milletin yeniden dirilişinin yazıldığı efsane şehir Samsun'daydı o gece. Ertesi sabah Ankara'ya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne milletle beraber, arkasında milletle birlikte on binlerce Ankaralıyla, Türkiye ile birlikte Milletin Meclisi'ne gitti. Daha sonra ardı ardına gelen Milli Güvenlik Kurulu toplantıları, Bakanlar Kurulu toplantısı, daha sonra bir Bakanlar Kurulu toplantısı daha ve dünyanın dört bir yanından gerek bizlere geçmiş olsun dileklerini ileten devlet başkanlarına, Dışişleri Bakanlarına cevap vererek, gerek ülkemiz üzerinde karanlık planlar oluşturan bu hainlere karşı dünyanın her yerine bizzat telefonla görüşerek mesajlar veren, bizzat görüşmeler yapan Dışişleri Bakanımız, Antalya'mızın evladı, bu toprakların gururu Mevlüt Çavuşoğlu'nu az sonra burada ağırlayacağız.